Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emir Asaf yine havuzunu dolduruyor. Havuzunda oyuncaklarıyla oynayacak bakın. Burada suyumuz doluyor. Hadi oyuncakları göster bakalım Emir Asaf getirdin.
Alalım.
Bir tane itfaiye arabası var. Koy bakalım suyun içine onu. Başka bir tane daha getir bakalım. O neymiş? Küçük bir pembe araba var. Böyle dönüyor arkadaşlar. Bakın havuzun içinde. Başka bir tane daha getir.
Ben bunu seçtim.
Sen de kaplumbağayı mı getirdin Nilda?
Buna bir şey oluyordu bunların içinde su mu?
Bir tane pony var. Aa, orada bir tane balık vardı. Emir Asaf düşürdü.
Arkadaşlar bakın.
<gasps> Arkadaşlar şu kaplumbağaya bakın. Su fışkırtıyor.
Çok tatlı. Ve yüzebiliyor mu?
Hadi Emir son oyuncaklarını da getir.
Yüzebiliyor.
Burada bir tane oyuncak var. Garip bir şey.
Bir top ve bir bardak.
Evet, bütün oyuncaklarımız geldi. O bardakla oyuncaklarını yıkayacaksın. Arkadaşlar suyu köpük köpük yaptık bakın.
Kapıyı
Şimdi bütün oyuncakları banyo
Tatlı oldu.
Oradan suya atacağım.
yapabilir.
Oo, ben balığı yıkıyorum.
Emir Asaf köpükleri görüyor musun?
Ay benim tıpkı oldu. Ben buradaki balığı yıkıyorum.
Ben de bir tane oyuncak yıkayayım. Hangisini yıkayayım ben Emir?
Siz de ilk önce köpük yapıyorum.
Emir Asaf.
Ben bunu yıkıyorum.
Hangisini yıkıyorsun? Balığı mı yıkıyorsun? Ben poniyi yıkayacağım.
Ben buradaki sarı balığı yıkayacağım.
Ama ben neyle yıkayacağım?
Sen de oradaki suyla yıka.
Tamam. Önce şuradaki köpükten birazcık ponimin saçlarını köpükleyeyim.
Arkadaşlar bakın. Köpüklü suyu duruluyoruz.
Birazcık ponimin saçlarını köpükleyeyim ben.
Tabii
Evet. Poniyi iyice köpükledim arkadaşlar. Bakın.
ben de o sırada bu balığı yıkadım.
Bakın ponim tertemiz oldu.
Ah, elim.
Şimdi onu yine aynı suda yıkayacağız. Çünkü bunların farklı suyu yok.
<laughs> Ne?
Evet arkadaşlar benim ponim tertemiz oldu. Mor saçlarıyla çok güzel oldu.
Arkadaşlar bakın tertemiz yaptım balığı.
Ne yaptın?
Ne yaptın Emir Asaf?
Şimdi bir daha yapayım mı?
Yap bakalım. Arkadaşlar Emir bardağın içine topu koyup geri fırlatıyor.
Arkadaşlar bakın.
Çok eğlenceli ya.
Arkadaşlar bakın.
Oo.
Emir Asaf bir dakika bardağını alabilir miyim? Arkadaşlar bakın şimdi buradan köpükleri toplamaya çalışacağım. Aa, gelmiyorlar.
Ha, köpükleri öldüreceğim artık.
Bakın aldım birazcık. Güneşe göstereyim size.
Onu ben döküyorum ben.
Dök tabii. Dur bir saniye.
Arkadaşlar bakın.
Atsın.
Aa, her taraftan su sıkılmaya başladı arkadaşlar.
Tekrar.
Arkadaşlar bakın.
İçine sıktım.
Arkadaşlar bak.
Arkadaşlar Emir çok güzel.
Vay!
Suyu çok seviyor Emir.
Şimdi bir tane aldım.
Hadi dök bakalım. Arkadaşlar Emir Asaf yakında bu havuzda yüzecek ama daha havalar bir türlü ısınmadı.
Arkadaşlar burada bir salata gibi bir canavar var. Garip bir şey.
Kaplumbağa gibi ama dikenleri var sırtında.
Canavar gel.
Ay canavar bizi ısırdı.
Ay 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 yakalayacağım. Aa, burada bir tane itfaiye arabası var. Kimse bunu yıkamadı.
Ben yıkarım.
Aa!
Ben geldim. Merhaba.
Merhaba merhaba. Adın ne?
Ay ben düştüm.
İçine su doldurdum artık itfaiye çalışmayacak.
Adın ne? Aa, gitti. Merhaba.
Benim adım Tarata.
Salata mı senin adın?
Evet.
Benim adım itfaiye arabası. Çünkü ben bir itfaiye arabasıyım.
Merhaba, sizi yıkamamı ister misiniz?
Hayır teşekkür ederim. Ben yıkandım.
<laughs>
Aa, bana su fışkırtıyorlar. Aa, burada bir tane pony kardeş var.
Kaçırdım çünkü.
Pony kardeş, pony kardeş.
Dur, yıkamadan ben
Ya beni herkes yıkayıp duruyor. Ben banyo yapmayı sevmiyorum. Ben banyo yapmak istemiyorum. Sevmiyorum banyo yapmayı.
Ben biraz onu
Arkadaşlar yardım edin, beni burada çok banyo yaptırıyorlar. Ben istemiyorum. Olamaz. İstemiyorum ben banyo yapmayı. İstemiyorum.
Al sana al al al.
İstemiyorum işte. <laughs>
Al sana al.
Olamaz ya. Ben kaçacağım buralardan. Çok uzaklara gideceğim.
Ay yıkıyorum işte seni.
Ben kaçıyorum buradan.
Arkadaşlar Emir Asaf ve ablası buradaki itfaiye arabasını yıkadı.
Gel yıkayacağız seni.
Emir Asaf ne yapıyorsun?
Ben kaçtım. Ben kaçtım.
Kaplumbağayı mı boğuyorsun?
Kaçtım.
Hayır, kurtaracağım kaplumbağayı.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Arkadaşlar burada bir araba batmış.
Merhaba. Aa, araba kardeş, araba kardeş, iyi misin?
Olmuş galiba. Ben kaçırdım seni. Hiç sabun.
Araba kardeş.
Ben seni ıslatacağım. Gel buraya.
Boğuldun sandım.
Hala boğuluyor gibi bu.
Gel buraya. Gel buraya.
Gel buraya.
Emir Asaf dikkat et, havuzun içine düşeceksin.
Gel buraya, köpüklü kalmışsın.
Emir.
Ya yıkamayın artık beni. Ben banyo yapmak istemiyorum dedim. Ben sadece yüzeceğim. Arkadaşlar bana yardım edin. Beni zorla yıkıyorlar.
Pony.
Aa, Pony kardeş nasılsın?
Ben yıkanmayı çok seviyorum. Yıkanmak çok güzel bir şey.
Arkadaşlar Pony banyo yapmayı çok seviyormuş.
Kaplumbağa.
Hadi bıcı bıcı yaptır bakalım Pony'ye Emir.
Merhaba.
Merhaba Pony.
Merhaba. Seni yıkamamı ister misin Pony Bey?
Aa Pony ne yapıyorsun Pony?
Ben kaçıyorum buradan.
Bir dakika bunu alabilir miyim?
Nereye kaçıyorsun? Beni de kaçır.
Ben buradan kapat.
Aa top var. Arkadaşlar hadi gelin topla oynayalım.
Tamam.
Ha, ha.
Ben uzanamıyorum topa.
Hadi
Aa, vay.
Ha.
Emir, topu nereye götürüyorsunuz?
Haha kaplumbağa yetişemiyor.
Aa, kaplumbağa kaçırdı topu.
Hadi arkadaşlara bay bay diyelim Emir Asaf.
İtfaiye, itfaiye.
Bay bay.
Emir hadi arkadaşlar bay bay deyip biz devam edelim oynamaya.
İtfaiye.
Emir Asaf.
İtfaiye, itfaiye.
Birazdan.
Arkadaşlar Emir beni duymuyor. Hadi bay bay diyelim Emir Asaf arkadaşlara, oynamaya devam edelim.
Bay bay.
Arkadaşlar videomuzu like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like like like.
Oy.